An yılın en iyi komedyeni seçilmiş bir e, hanımefendi var karşında.
Biliyorum.
Ona göre.
Öyle kendini komik sanıp atraksiyon yapma yani.
No, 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 ben sizi tanıyorum zaten. Bir, bir gün e, bizim e, yabancı İspanyol Manuel beraber sizin e, izleyen geldi tiyatrodan.
Gerçekten mi?
Evet.
Tabii ki de. Şey, be, e, hatırlıyoruz biz de.
Oo, ünüm yurt dışına çıkmış ya.
Belediye, şey, Bağcılar Belediyesi tiyatro.
<laughs>
Efendim? Bir dakika.
Bağcılar Belediyesi'nin.
Bize geldi Manuel beraber.
Bir dakika.
Sizi izlemek merak ediyoruz.
Yani.
Bir dakika.
Bağcılar Belediyesi e, şey değil mi? Milano şubesi.
Evet.
Tamam. Oraya da açtılar çünkü.
Milano ondan sonra Sevilla üzerinde
Bir dakika.
Tabii.
gittik ama biraz
Bağcılar Belediyesi derken yani nasıl bir tiyatrodan?
Peki. Bir dakika, o Bağcılar Belediyesi'nin tiyatrosunda. Peki sonra ne oldu?
Tiyatrocu bizi merak ediyoruz. Şey, aa Türkiye en komik kadın geliyor işte.
Evet.
Bize açıkçası bir şey söyleyebilirim. Biz de çirkin bekliyoruz ama siz fena yani çok güzelsiniz ya.
Aa, teşekkür ederim.
Oo,
Yani.
Peki, peki.
yağdırıyor.
E, e, şey, tiyatro içeri gitti, e, baktı tamam mı? Biz hiç gülmedi.
ben
Ama
Çünkü anlamıyorum.
ağladım ya.
no, ama e, no, sonra düşündük. Bizim Türkçe çok iyi değil ya.
Evet.
Ben düşündüm. Acaba biz anlamadık mı espri? <laughs> Ama tiyatroda kimse gülmüyor. O zaman söyledi. O zaman bir yeni şey var.
Sen ne demek istiyorsun yani?
Bir dakika.
Bir dakika, komik değil mi demek?
Şu an ben de gülmüyorum.
E, no, ben de düşünüyorum.
Farkında mısın?
Acaba bu komik, en komik böyle bir torpil bir şey varsa acaba yani.
Ayıp.
Peki belediye...
Ayıp.
Bir dakika, bir saniye, bir şey, olay ciddiye bindi. Şaka mı yapıyorsun sen, ciddi misin?
Ciddi Manuel beraber. Manuel söylesene.
Ben ağladım.
Bak farkındaysan şu an
Ağladın mı?
Anladım diyor, anladım.
farkındaysan şu an ben gülmüyorum.
E, e, tabii ki de biz de görmedi yani.
Kariyerimle ilgili bir şeyden bahsediyorsun ve saçmalıyorsun.
<laughs>
Hayır, şunun için
No,
Ayıp ediyorsun.
şunun için soruyor aslında.
no, no.
Sana verilmiş olan bir ödül falan varsa onu geri alacak çünkü hani o onun peşinde sanırım.
Ha.
Sen de buradan bana yürüyorsun öyle mi?
Hayır canım, yürümüyorum olur mu?
Çok ayıp ediyorsunuz.
Hayır.
Siz insanları bu programa çağırıp madara etmeye falan mı çalışıyorsunuz arkadaşlar?
Hayır, hayır, hayır.
Yo, yo, yo.
Yanlış anladın.
Terbiyesizlik yapıyorsunuz.
Evet.
Terbiyesizlik yapıyorsunuz.
Evet, olmaz öyle bir şey arka.
Böyle bir şey olmaz.
Kabul ediyorum bir şey yani.
Hoşça kalın.
Aa.
Ayıp ya.
Dani, Fulden,
Ayıp be, ayıp be, ayıp.
Ben de kabul ediyorum.
Bırak Allah aşkına.
Aa.
Bırak. Terbiyesizler.
Terbiyesizler mi?
Sen, sen terbiyesizsin. Niye böyle bir şey söyledin Manuel?
Ne yaptın Dani ya? Ne yaptın ya?
Ay çok
Dani, ayıp ettin.
Ama o alıyor, alıyor söyledi ya.
Danilo.
Evet.
Çok ayıp ettin.
Elin Oğlu onuncu bölüm sona erdi.
sona erdi.
Evet. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Oğlum manyak mısınız lan? Bu kadar sert girilir mi ya?
Tamam.
Terbiyeniz de yapma etme demediniz be.
Bak bak.
Şaka yap.
Maça şaka
Ama çok iyi. Oha!
Bak oyuncu.
O kadar gerçekçi.
İşte, işte oyunculuk bu yani.
Çok iyi.
Oyunculuk.
Ya Ömür,
Yani.
İşte bak bir şey diyeceğim.
Ömür güzel kızsın.
Bir dakika, bir dakika.
Süpersin yani.
Bak yedi ya, bu yedi ya. Bana yedi ya.
Bir şey.
Şapşik. Bir dakika.
Sen gerçekten yedin mi bunu?
Fena.
Yedim tabii.
Bak.
Sen koltuğunu biraz daha kaldırır
Bak ilk
Senin oyunda
mısın?
Evet ya.
var ya, sadece gülen buymuş yani.
Yan taraftan.
İlk defa Danilo korktu yani.
Bir şey söyleyeceğim. Çocuklar üstte konuşmayalım, alt alta konuşalım.
Ay.
Ee, bak iğrenç bir espri.
Ha ha.
Evet. <laughs> Tamam biliyorum.
Ama güzeldi.
Ama ama şimdi boşuna işte usta oyuncu, başarılı oyuncu denmiyor.
Ama deneyeceğim bunu.
Çok teşekkür
Aslanlar gibi oynadı.
İnanılmaz, inanılmaz.
Çok iyi.
ederim.
Gerçekten bravo.
Ama ama bir şey Bir şey dikkatimi çekti. Ya bir taneniz de dur gitme demediniz arkadaşlar. Adam peşimden koştu.
Ama biz şok vaziyetlerdeyiz orada böyle. Şoke olduk.
Ama o benim peşimden hep koşuyor. Kuliste de bana yürüdü.
O...
Telefonumu istedi, vermedi.
Oo!